Şu patatesleri ocakta pişirmem lazım. Hemen şu patatesleri ocakta pişireyim. Nasıl pişireceğim? Heh, şöyle pişirelim bakalım. Patatesleri ocakta pişiriyorum. Haydi bakalım. Oo merhaba dostum, yine mi sen geldin? Evet dostum, ben geldim. Evinize ne zaman eşya alacağız? Dostum ben eski evden eşya getirebilirim. Siz hiç zahmet etmeyin. Ben eşya getirebilirim. Yok kanka, ben getirmeye gidiyorum zaten. Siz hiç zahmet etmeyin. Bundan sonra ev arkadaşı olabiliriz. Bundan sonra ev arkadaşı olalım mı dostum? Evet dostum. Bundan sonra ev arkadaşı olalım. Tamam, biz ev arkadaşıyız. Hadi dostum, ben eşya almaya gidiyorum. Görüşürüz. Şöyle eşya almaya gideyim ya. Allah. Gece olmuş. Uyuyayım. Sonra eşya almaya giderim. Buraya da şey yazacağım. Cenk odası. Neyse. Dostum. Niye gitmedin dostum? Gece olmuş da uyuyacağım. Tamam. Heh. Dostum şu Yoltrax'ın da işini bitirmemiz lazım. Dostum Yoltrax kötü bir adam. Lan sen nasıl değiştin? Dostum yeni kıyafet giydim. Dostum ama burada kıyafet yok ki. Nasıl yeni bir kıyafet giydin? Meslek sırrı. İyi tamam, sen bilirsin. Yoksa sen Yoltrax mısın? Yoksa sen Yoltrax'ın korumaları mısın? Yok dostum, alakası yok gerçekten. Ben iyi bir adamım. İnşallah, senden şüphelendim. Gözüm üstünde. Neyse. Şöyle gidelim bakalım. Hı. Şöyle merdivenlerden aşağı inelim. Şu kapıyı açalım. Ve Allah, açamadım. Vay be, köyümüzde Grönland. Neyse. Dostum sen hala aşağı inmedin mi? Dostum ben ölmek istiyorum. Dostum bence ölme ya. Ölmek iyi bir şey değil. Dostum hadi in aşağı. Tamam ineceğim. İnşallah inersin. Burada tavşan eti var. Tavşanları kim kesti ya? İlginç. Şu eski evimden eşya falan alayım. Bu evi çok özleyeceğim.
Neyse. Bir de ev arkadaşıma bir yatak alayım. Ben zaten tavşan eti yemiyorum. Tavşan eti. Ben inek eti yerim. Patates yerim. Dostum şu tavşan etini al, sen de dursun. Yok dostum, ben istemiyorum. Olsun ya. Hatta deriyi de al. Kendine kıyafet yaparsın. Hadi güle güle. Ne diyorsun lan sen? Hadi güle güle. <laughs> Neyse hadi gidelim. Neyse. Şu yatağı alalım da dostum yatsın bu yatakta. Güzel. Başka banyo ve tuvalet yaptıracağım zaten. Bir tane sandalye alayım. Benim sandalyem var mıydı? Olsun, iki tane olsun. Şöyle şunu kıralım. Şu Yol Trucks'ın işini de bitirmem lazım. Nasıl bir şey onu da bilmiyorum ki. Onu bilsem. Neyse. Haydi gidelim bakalım şöyle. Haydi bakalım. Heh. Haydi gidelim. Şuradaki kutubaysı. Heh, tamam. Artık balıklarım var. Haydi gidelim bakalım. Heh. Grön köyü muhtarı. Haydi girelim bakalım. Şuraya yeni bir kasiyer almam lazım. Yok, sekreter. Evet. Sekreter ölmüştü. Yeni bir sekreter almam lazım. Dostum geldim. Evet dostum, hoş geldin. Senin yatağın burada. Bir sandalye aldım dostum. Senin sandalyemiz olsun. Başka bir şey almadın mı? Yok. Niye almadın? Dostum, şu yol trucks'ı ne zaman işini bitirmemiz lazım? Dostum sen hala ekibini getirmedin, ordunu. Dostum benim ordumu getireceğim. İlk önce şu evi süsleyelim. Tamam. Evi süslememiz lazımmış. Öyle dedi. Evi süslemem lazım. Hemencecik evimi süslemem gerekecektir. Şöyle evimi süslemeye gideyim. Evet, elimi süsleyeyim şöyle. Heh. Aa kedicik, ne yapıyorsun? Nasılsın? Aa kaçtı. Neyse gidelim. Orada bir şey mi vardı? Hala inmemiş adam aşağı. Tövbe tövbe. Neyse şöyle şeye gideyim. Şu portaldan geçeceğim. İnşallah kötü şeyler olmaz. Şu laboratuvar da benim zaten. Laboratuvar. Lan ben gizli sığınağı yapmıştım. Yarım kalmış. Demek ki kitaplar burada. Girsem mi acaba? Uzun zamandır girmemiştim. Bu buraya nasıl geldi lan? Oğlum çok garip şeyler oluyor. Çok korkuyorum.
Kolay gelsin. Sağ ol. Tamam. Dostum, sen köyün muhtarı mı oldun? Evet, ben köyün muhtarıyım. Tamam. Neyse çıkalım dışarı. Şöyle çıkalım bakalım. Hı. Şöyle gidelim. Gidelim. Evet. Gitmem gerekecektir. Burası nereye gidiyordu ya? Unuttum. Ha, hatırladım, tamam. Şu portaldan geçiyorum. Hoppa! Haydi bismillah. Allah geldim. Allah geldik valla. Tamam, şu meşaleleri takip edebilirim. Şuradan bir lav alayım, lav. Lav işimi görür. Şuradan bir lav almaya gideyim, lav. Burada bir sandık ne işi var? Güzel. O da işime yarayan, şunu alalım. Şunu da alalım. Şunu alalım. Hı. Aldım. Güzel. Şimdi lav alayım. Lav işimi görür. Allah ölmeyelim de. Tamam. He. Dostum. Hayır dostum, özür dilerim. <laughs> Zombi kafası. Dostum lütfen beni öldürme. Zombi kafası nerede ya? Zombi kafasını öldürdüm galiba. Yok, buraya koymuşum. Dostum özür dilerim lütfen ya. Yapma böyle. Kes lan kes. Heh. Aldık bunu. Şimdi zombi kafasını yok edeceğim. Hı. Dostum. Dostum özür dilerim. Kes sesini. Haydi bakalım. Ha ha ha. Yandı. Yanmaktan kül oldu. Kurtuldu kurt zombi kafasından. Çok kötü birisiydi ya. Neyse. Buraya tekrar geleceğim. Ama ordu toplamam gerek. Onlar saldırır mı acaba bana? Onları görünmeyeyim. Nasıl geçeceğim buradan? Aa, portal nerede? Aha orada. Oraya gideceğim. Tamam, o portala gitmem lazım. Oh be, tamam.
Tamam. Neyse gideyim. Hazırlık yapacağım zaten. Şöyle girelim portaldan. Yine eşyaları aldık. Zombi kafasını yaktım. Hı. Evet. Haydi bakalım.